Merhabalar. Bu uygulamamızda artırılmış gerçeklikte video oynatmayı sizlere göstereceğim. Ben önceden şuraya Annemer'in bir videosunu indirmiştim. Siz kendi çektiğiniz bir video olabilir ya da internetten indireceğiniz bir videoyu burada kullanabilirsiniz. New butonuna basarak yeni uygulamamızı oluşturalım. Uygulamamızın ismi AR uygulaması 2 olarak oluşturuyoruz. Create Project diyerek. Ve evet, karşımıza projemiz geldi. Unity projemiz açılmış oldu. Şimdi ilk etapta ihtiyacımız olan bölümleri indirelim. İlk etapta bir veri tabanımızı ve Vuforia kameramızı oluşturmamız gerekiyor. Bunun için Vuforia'ya giriş yapıyoruz. Benim kullanıcı adı ve şifrem kayıtlı olduğu için direkt Vuforia'ya gelecektir. Vuforia'ya giriş yaptığınız zaman karşınıza bu ekran gelecek. Buradan Develop'ı seçip lisans kamerası oluşturmamızı sağlayacağız. Get Development Key diyerek buraya bir kamera ismi veriyoruz. EBA Artırılmış Gerçeklik isminde kameramızı oluşturalım. Şu anda bakın gördüğünüz gibi oluştu. Hemen tıklatıyorum. Karşımıza gelen yerden şu ekranı çift tıklattığımız zaman gördüğünüz gibi artık artırılmış gerçeklik kameramızın şifresini elde etmiş oluyoruz. Daha sonra Target Manager'a gelerek burada oluşturduğumuz EBA 2026 adı altında bir şey oluşturmuştuk. Bir resim oluşturmuştuk. Bunu Download Database deyip Unity Editor seçip Download tuşuna basıyoruz. Bu sayede şuradaki Kabiro isimli resmimiz indiği zaman, zaten veri tabanımız şu anda indi. Sistemimiz şuradaki gördüğümüz resmi gösterdiğimiz zaman bilgisayarımıza bize seçmiş olduğumuz videoyu oynatmamızı sağlayacak. Bu zaten daha önceki uygulamamızda da kullanmış olduğumuz kendi bir resmimiz. Bunu şimdi aşağıya alıyorum. Unity'ye geldim. Şimdi Unity'deki ayarlarımızı yapalım ilk önce. File menüsünden Build Setting diyerek ilk olarak Android özelliğini seçiyoruz arkadaşlar. Android'i seçip Switch Platform diyoruz. Şimdi burada neden Android seçtik? İlk olarak size bununla ilgili birazcık bilgi vereyim. O sistemi yüklerken.
Üçüncü uygulamamız olan APK oluşturma bölümünde bu Android ayarlarını kullanacağız. Ondan dolayı Android'i seçmemiz gerekiyor. Bütün ayarlamalarımızı bunların üzerinden yürüteceğiz çünkü. Evet, bakın Android seçimde Unity simgesi geldi. Player Setting diyerek arkadaşlar buradan artırılmış gerçeklik kameramızı işaretliyoruz. Daha sonra ana ekranımıza geliyoruz. Ana ekranımızda az önce indirmiş olduğumuz Assets'tan Import Packet diyerek Custom Packet seçiyoruz. Burada az önce indirdiği EVA 2020 isimli dosyamızı aç diyerek import ediyoruz. Evet, import ediyoruz. İlk olarak artırılmış gerçeklik kameramızı ekleyelim. Vuforia Engine tıklatarak AR kamera diyoruz. Import diyoruz. Şu anda artırılmış gerçeklik kameramızı kullanabilmemiz için gerekli olan dosyalar yükleniyor. Evet, dosyalarımızın yüklenmesi bitti. Şimdi AR kameramızın hemen lisansını kopyalayalım. Bilgisayarımızda hafızamızdayken Open Vuforia Engine Configuration'ı tıklatıyoruz. App License Key bölümünü sağ tuşa tıklatıp Paste dediğimiz zaman şifremizi otomatik olarak buraya kaydetmiş oluyoruz. Evet. Daha sonra main kameramızı siliyoruz. Biliyorsunuz main kameramızda işimiz yok. Daha sonra sağ tuş tıklatıp gene Vuforia Engine'dan bir imaj oluşturuyoruz. Ve bakın kendi imajımız direkt otomatik olarak gelmiş oldu. Bu imajımız geldikten sonra ne yapıyoruz? Normalde Asset Store'a girip bir animasyon seçip bunu da imaj target'ın altına ekliyor idik. Ama bu sefer bir animasyon değil, bizim videomuzu oynatacağımız bir dosyayı indiriyoruz. Daha net görebilmemiz için arkadaşlar burada Maximize bölümünü tıklatıyorum. Karşımıza bu ekran geliyor. Search for Assets bölümünü Vuforia Core Sample yazıp aratıyorum arkadaşlar. Ara dediğim zaman bu assets'ımız bize çıkıyor. Bakın bir tane robot düşünüyor gibi bir şey resmi var. Bunun üzerine tıklatıp önce download ediyoruz. Daha sonradan da bunu import edeceğiz. Şu anda ben bunu daha önceden download ettiğim için bende download çıkmadı. Siz önce download'ı, burada gene download yazacak. Önce download'ı tıklayacaksınız. Daha sonradan da import'u tıklayacaksınız. Sizde uyarı gelmeyecektir. Bende uyarı geliyor. Çünkü üzerine yazayım mı diyor. Import diyorum. Ve bu paketin Unity projeme eklenmesini sağlıyorum.
Burada Unity paketimin eski olduğunu şey yapıyor, gösteriyor bize. Update etmek istiyor musun diyor. Ben istemiyorum. Şimdi arkadaşlar burada iki tane önemli ayar yapmamız gerekiyor. Bunlardan bir tanesi, hemen şuradan göstereyim. Editör menüsünün altında bulunan arkadaşlar For Print seçeneğini kaldırmak oluyor. Bir sonraki ayar ise gene bakın yeniden göstereyim. For Print'in check'ini kaldırıyoruz. Bir sonraki ayar ise ekranlar scanlerin içerisinde arkadaşlar alt taraflara doğru biraz bakın şurada Scans'ın içerisinde bunu kaldırıyoruz. Sadece şuradaki Image Target Unity, sadece bunu işaretliyoruz arkadaşlar. Import dediğimiz zaman bunu projemize import ediyoruz. Bu dosyaların import edilmesi biraz uzun sürebilir arkadaşlar. Bu acaba yanlış bir işlem mi yaptım diye sizi aldatmasın, kesinlikle uzun sürebilir. Daha sonradan minimize edelim, maksimizeyi kaldıralım. Kendi ekranımıza dönelim ve buradan yine scan'e seçelim. Kendi çalışma ekranımızı seçelim. Evet. Şimdi burada ne yapıyoruz? Burada image target bölümümüz vardı. Şimdi burada Sample Resource'ün içerisinde arkadaşlar ekranlar var. Bakın scans diyor. Buradan image target'ı alıp bizim hiyerarşi bölümümüze atıyoruz. Bakın bir sürü şey çıktı burada. Buradan arkadaşlar Feature'ın içerisine giriyoruz. Buradaki videoyu alıp dışarıya atıyoruz arkadaşlar. Image Target'ın içerisine atacaktık. Tam da geldi. Image Target'ın içerisine atıyoruz. Daha sonra kalan şu bölümü arkadaşlar burayı tıklatarak Remove Scene diyoruz. Ekrandan kaldır. Kaydedeyim mi diye soruyor. Bunu kaydetme diyoruz arkadaşlar. Kaydetmememiz gerekiyor. Şimdi videomuz geldi hazır. Şimdi videomuzun gerekli ayarlarını yapalım. Şimdi videomuzu ilk önce şuradan bir boyutunu bir ayarlayalım. Y'sini 180'e çekelim. Şimdi şurada arkadaşlar bu video tabii şu an çok küçük boyutta gösteriyor kendisini. Bunu görülebilir ve düzenlenebilir hale getirelim. İlk olarak 0101 01 olarak bunu büyütelim. Bakın bunu 01 yaptığımız zaman şöyle bir bölüm geliyor karşımıza. Bayağı resmimizin dışına çıktı. Bunu arkadaşlar şuradan da x'ini sıfırlayalım ki tam resmimizin üzerine otursun. Şimdi bunu boyutlandırmamız gerekiyor. Çünkü video şu gördüğünüz yeşil kısımda taralı alanda oynayacaktır. Bunu şuradaki Scale Tool'a basarak arkadaşlar Şuradaki mavi butondan bunu resmimizin içerisine dahil ediyoruz. Evet, bakın şu anda resmimizin içerisine dahil oldu. Buradaki yapacağımız ayarlardan bir tanesi arkadaşlar, şurada göreceksiniz Vuforia Engine şu anda çalışıyor. Biz ilk etapta kendi resmimizi şuradaki Access'in içerisine atacağız. Videomuz bizim masa üstümüzdeydi. Bakın tuttum, bu alana bıraktım. Şu anda bakın videom geldi. Şu anda burada. Şimdi videomla ilgili istersen şuradan videomu oynatabilirim. Play tuşuna basarak. Videom çalışıyor. Sorun yok. Şimdi videomun ayarlarını yapıyorum. Bakın videom seçiliyken buradan Android simgesini seçiyorum. Ve şuradaki iki işaretli olan yerlere tik atıyorum. Burada 640-380 olarak gösterilmesini istiyorum bu videonun. Siz de yüklediğiniz videonun çözünürlüğüne göre daha yüksek olabilir. Bunu 640'ı 360 yaparsanız her türlü cep telefonunda direkt oynatabilir. Burada şuna dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Kodek bölümünde Auto değil de H264'e çekmeniz gerekiyor ki tüm cep telefonlarında sıkıntısız bir şekilde bu videoyu oynatabilirsiniz. Daha sonra Apply butonuna basarak uygula diyoruz. Ve şu anda videomuzu tüm cep telefonlarında gösterime hazır hale getiriyor. Videomuz hazır hale gelmek üzere. Bazı yerlerde birkaç ayarlama daha yapmamız gerekiyor. İlk etapta Image Target'ı tıklatıp arkadaşlar şuradaki Default Trackable Event Handler script'ini arkadaşlar şuradaki ayarlar butonu gibi dişli bir çark var. Ona basarak öncelikli olarak bunu Remove Component yapıyoruz. Yani kaldırıyoruz. Bunun sebebi şu arkadaşlar. Daha önceden kurulu olan Vuforia'nın kendi videosunu tanımlıyor o script. Şu anda biz yeni bir video eklediğimiz için bu script bizim yeni eklediğimiz videoyu çalıştırmasını sağlayacağız. Onu da Add Component bölümüne tıklatarak video yazdığımız anda karşımıza bakın Video Trackable Event Handler dediğimiz script'in aynısı. Bakın burada seçili olarak geldi. Şimdi bir iki ayar daha yapmamız gerekiyor tabii bunlarla ilgili olarak. Şimdi videoyu tıklatıyoruz. Videomuzu şuradan tutup bakın video player'ın altındaki Vuforia Engine yazan yere bırakıyoruz. Bakın artık burada bizim videomuzun ismi yer almakta.
Bakıyorum burada başka ayar yapmamıza gerek yok. Bir de arkadaşlar burada Mesh Render seçeneğini işaretlememiz gerekiyor ki şu alanda bunu oynatabilelim. Bunun ayarlarını yaptıktan sonra arkadaşlar File bölümünden ilk etapta aktif olan şu ekranımıza Save Screen diyerek kaydediyoruz. Buna video AR video ismini verelim. AR video ismini verelim. Bunu niye yaptığımızı az sonra göstereceğim. Bakın artık burada AR video ismi oluştu ve şurada AR video bölümümüz oluşmuş oldu. Şimdi ise File bölümünden Build Setting'e yeniden giriyoruz. Bakın bu sefer şurada üst kısımda arkadaşlar bakın bir sürü ekran geldi. Gördüğünüz üzere. Bunların arkadaşlar hepsini seçip siliyoruz. Delete tuşuna basarak siliyoruz arkadaşlar hepsini. Bakın şimdi boşalttık. Daha sonra Add Open Sequence diyerek bizim kaydetmiş olduğumuz ekranımızı buraya getiriyoruz. Şu anda seçmiş olduğumuz videoyu oynatmaya programımız hazır. Şimdi ise denemesini yapalım. Buradan play tuşuna basarak videomuzu şu anda test edeceğiz arkadaşlar. Evet, şu anda çalışmadı arkadaşlar. Neden çalışmadı? Hemen onun bir kontrolünü sağlayalım. Şu anda yeniden play butonuna basarak aktif hale geliyorum. Evet, artırılmış gerçeklik kameramızın lisansı yok olmuş. Bu kameramızın lisansını yeniden paste diyerek yapıştıralım. Daha sonra da bir seferde şunu da ekleyelim. Yine hiyerarşiye arkadaşlar sağ tuş tıklatıp UI'den Event System butonunu da ekletelim. Bu da sistemimizin yeniden çalışabilir hale geldiğini göstersin bize. Şimdi yeniden play butonuna basıyorum. Yeniden şu anda oynatmasını sağlayacağım. Bakın şu anda Vuforia'nın ekranına, direkt telefonumuzun ekranına. Bakın şöyle resmi kapattım. Bakın şu anda tekrar resmi getirdim. Burada arkadaşlar normalde bakın şu anda basıyorum ama play'e basamıyorum gördüğünüz üzere. Bunun sebebi şu. Program normalde şu anda Android'e göre ayarladığımız için buradan arkadaşlar ben play butonuna basıyorum bakın. Evet arkadaşlar, bugünkü uygulamamız da bu kadar. Kolaylıkla yapabileceğinizi tahmin ediyorum. Hepinize kolay gelsin.